Ben seni hiç görmeden sevdim, sesini hiç duymadan hissettim. Yokluğun belki de ilk hüznümdü. Atam sana kavuşmadan özledim. Varlığın dağ taş deniz ülkemde, seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de, senin yerin kalbimizde. Varlığın dağ taş deniz ülkemde, seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de, senin yerin kalbimizde.
Geldi yine bir 10 Kasım. Bitmek bilmiyor hiç yaşım. Dinmiyor kanlı gözyaşım. Geçmiyor boğazımdan aşım. Anıyoruz atamızı saat ile. Söyleniyor adı dilden dile. Şapka çıkardı düşmanı bile onun önünde saygı ile.
Bu vatan bize atamızdan miras, şehadet şerbeti dolu her taş. Nice yiğit içti onlardan tas tas, bütün kahramanlıklar onlara has.
O her Türk'ün sevgilisi, doluydu yüreği vatan sevgisi. Genci yaşlısı hemen hepsi hayran ona, yok bunun ötesi. Onun adı Mustafa Kemal, dalgalanır bayrağım yıldızda helal. Dökülür şehit kanları al al, ya ölüm vardır ya da istiklal.
Kalbimizde.